Merhaba arkadaşlar, Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi öğrencileri için hazırlamış olduğum kanalıma hoş geldiniz. Bugün 19 Ağustos 2022 yaz okulu sınav sonuçları açıklandı ve artık 2021-2022 eğitim öğretim yılı bitti arkadaşlar. Artık 2022-2023 eğitim öğretim yılına hazırız. Önce bir sınav sonuçlarımıza bakalım. Kendi sınav sonuçlarıma bakalım. Ondan sonra da nelere dikkat etmeniz gerekiyor, kimler mezun olduğu, koşullu geçer dersler nelerdir, bunun dışında nelere dikkat etmemiz gerekiyor, ne yapmamız gerekiyor, onunla ilgili şöyle bir sohbet edelim. Sizler de yorumlarda sonuçlarınızı yazarsanız çok sevinirim. Ben 5 ders almıştım. Biraz önce baktım sonuçlara 5'te 5 yapmışım. Ucundan geçmişim. Çok memnunum. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz aosöğrenci.anadolu.edu.tr adresine giriyorsunuz. Öğrenci otomasyonuna girdiniz. Kullanıcı adı şifrenizle. Bakın sol tarafta not görüntüleme bölümü var. Şöyle baktığımız zaman ben en zor dediğim dersten 62 almışım. Sınırda bekliyordum. Marka yönetimi 56. Örgütsel davranış kolay dersten 43 almışım. Kullanıcı deneyimi 68 ve sosyal ağ analizi en kolay dediğim dersten, halbuki çok basit soruları kaçırmışım. Bildiğim soruları <laughs> yanlış yapmışım ama 37,5'la Allah'a şükür geçmişim. İnsan bir derse çalışıp da kaldığı zaman tekrar çalışması canı istemiyor. Yani bunları çok uzun süre çalışmadım ama 60 tane canlı ders izledim. Daha önce de söylemiştim ve bol bol çıkmış soru çözdüm arkadaşlar. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken iki şey var. Bir, çan eğrisi. Mesela arkadaşlar ben üretim yönetiminden BA almışım 62 puanla. Bakın BA şurada harf not aralıklarına tıklayın diyor. Zor bir ders. Demek ki ortalama 73, yani 75-70 arası alan, bunun ortalaması 73 alan, 100 almanıza gerek yok. AA almış arkadaşlar. 35 alan en dipteki arkadaşımız da B, DD almış, yani 1 ortalama. AA'da 4 ortalama, BB 3 ortalama, aradakilerde işte küsuratlar var. CC'de 2 ortalama arkadaşlar. Ben burada tekrar bakıyorum. BA yani şöyle 60 puanla 3 ortalamanın biraz üstünde almışım. Arkadaşlar şimdi burada biz geçtik mi kaldık mı, bir de mezun olan arkadaşların durumu ne olacak? Bunu öğrenmemiz için bakın en önemli kısım not ortalaması kısmına tıklıyorsunuz. Burada bakmanız gereken yer 2021-2022 yaz okulunun şu satırı arkadaşlar. Bakın burada genel ortalama bizim en sağ alttaki bölüm. Bakın benim genel ortalamam 3. Eğer sizin genel ortalamanız 2'nin altında ise 1,99 ise mezun olacak arkadaşlar. Mezun olamıyor. Mezun olmak için 3 tane kriter var. 1. Bütün derslerinizi geçtiniz mi? Bu birinci kriter. İkinci kriter, FF dersiniz var mı? Hiç FF dersinizin olmaması gerekiyor. Üçüncü kriterde koşullu dersinizin kaç tane olduğu önemli değil. Ara dönem ortalamalarınızın 2'nin altında üstünde olması önemli değil. En son açıklanan sınav döneminde sağ üst, sağ alt tarafta, yani şurada bakın benim 3 ortalamam var.
3'ün altında, 2'nin altında olmaması gerekiyor. Yani 2 ortalamayı yakaladıysan FF dersin yoksa ve tüm dersleri verdiysen mezunsun. Peki diğer arkadaşlar sınıfta mı kaldı, geçti mi? Ortalamam 1.87. Ben şimdi sınıfta mı kaldım? Hayır, sınıfta kalma yok. Sadece dönemlik sistemle ders geçme var arkadaşlar. FF derslerinizden kaldınız sadece. Ekim ayında 3-17 Ekim tarihleri arasında ders seçimi yaparken FF derslerinizi alıp aynı zamanda 2'ye geçtiyseniz 2. sınıf derslerinizi alabilirsiniz. Lisans öğrencisi arkadaşlar 3'e geçtiyse 3. sınıf derslerini alabilir. Sınıfta kalma yok. Sadece FF derslerinizi tekrar almanız gerekiyor. Son olarak arkadaşlar şuradan ders durumu linkine tıklıyorsunuz. Bakın dönem notları, not ortalaması, ders durumu. Ders durumunda da şurada almış olduğunuz ve alacağınız bütün dersleri görüyorsunuz. Bakın benim şurada sağ tarafta harf notlarım var. Şu ana kadar kalmış olduğum bir ders yok. 3. sınıfa geçtim. 3'ten üstten de 6 tane dersimin üstten vermiş oldum. Çok az, yani sene içerisinde çok rahat edeceğim. 3 tane ders bir dönem, 3 tane ders bir dönem alacağım. Üstten ders almıyorum. Çünkü normal güncel hayatıma da böyle zorlanmadan devam etmem gerekiyor. Bakın bu derslere kalıyor sadece benim mezun olmam için 2 yıl. Şuradaki derslere de geçmişim. Sizler de geçtiğiniz, kaldığınız, aldığınız ve alacağınız bütün dersleri şuradaki ders durumundan görüyorsunuz. Not ortalamaları bölümünden unutmayın. En son açıklanan yaz okulundaki genel not ortalamasına bakıyorsunuz. Bir önceki dönemde kaç olduğu önemli değil. Ya da ilk başta birinci dönemde, ikinci dönem, üçüncü dönem, dördüncü dönem kaç olduğu önemli değil. En son açıklanan dönemdeki genel ortalamanız önemli. Sizin herhangi bir hesap yapmanıza gerek yok. Geçmişe bakmanıza gerek yok arkadaşlar. Ve dönem notlarında da unutmayın şuradaki harf notlarının üzerine mesela CC ben 37,5'ta CC almışım. 2 ortalama yapar. Güzel bir şey aslında CC. Demek ki 35 alan hem DC hem de küsuratla hem de DD almış mesela bu sosyal analizinde. Koşullu dersim bile yok. Yani 37 puanla koşullu ders bile gelmemiş. Yani düşünün sosyal ağ analizi en yüksekte 68 almış. Evet, demek ki zorlanmış ama dediğim gibi ben normalde bu dersten en kolay dediğim ders, hatta ilk bu derste başladım sınava. Kitapçığın en sonundaki dersti. Ama beni zorlamış demek ki. Daha sonra sonuçlara baktığımda geçtiğimi gördüm ama çok basit sorularda nasıl hata yaptığıma da kendim şaşırdım. En zor dediğim derste de şöyle bakıyorum. B, A, B, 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 A en yüksek notlardan birini almışım. Hatta bu derse de itiraz etmiştim. Tabii itiraz sonucum da geldi, reddedilmiş. İki tane aynı şık vardı ama iki aynı şık da kabul edilmedi. Sonuç olarak arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Pazartesi günü sınavsız ikinci üniversite kayıtları ve ilk defa YKS ile kayıt olacak arkadaşlar ve ders muafiyet işlemleriyle devam ediyoruz. Yeni kayıtlar, daha önce kayıtlı olan arkadaşların ders seçimi ve harç ödeme süresi daha önce biraz önce de söylemiştim. 3-17 Ekim tarihleri arasında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.